Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Kıymetli dinleyenler, kıymetli arkadaşlar, dostlar, abilerim, hocalarım. Dün malumunuz bir video çekmiştik. O videoda Fatma kardeşimizle Büşra kardeşimiz, tıp fakültesinde okuyan öğrencilerimiz bize bir kumbara göndermişlerdi. Allah razı olsun. Rabbim kabul eylesin. Tabii dün o videoyu paylaştıktan sonra daha sonra bize yine Şanlıurfa'da bulunan hemşire olarak görev yapan bir kardeşimiz Hatice Kekeç, Ebu Zer abimizin kızı. O da bize elhamdülillah kumbarasındaki olan parayı bize göndermiş. Rabbim kabul eylesin. Tabi böyle bir ne derler ona, akım gibi herkes, çocuklar, gençler bu şekilde yardımlarını gönderiyorlar, esirgemiyorlar. Allah razı olsun. Şöyle ki burada tabii ki miktar önemli değil. Bize önemli olan bunların burada bizi desteklemeleri, bize bu yaptığımız cami inşaatına destek çıkmaları. Allah onlardan razı olsun. 179 TL 20 kuruş burada ben parayı saydım. Allah kabul eylesin.
Hatice Kekeç kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Hatice Kekeç kardeşimiz. Teşekkür ediyoruz.
Allah Kazancına bereket versin.
Allah razı olsun. Rabbim tabii ki onların görevleri de zor. Hemşirelik görevi olduğu için özellikle hastalarla ilgileniyorlar. Allah hastalıklardan onları da muhafaza buyursun.
Amin. Amin. Evet, Murat Hocam da bugün bize yardımcı oldu. Murat Hocam.
Ben de saydım 74 küsür.
Burası hocam 95'te.
95 TL burası.
12 kuruştu.
95 TL 12 kuruş burası. 74
TL'de yine Nuray ablamız gönderdi bunu da.
TL'de
Nuray Özkan ablamıza teşekkür ederim.
Vahdettin Özkan abimizin.
Vahdettin Özkan abimizin hanımı.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun inşallah.
Evet. Celil, sağlık memuru Celil kardeşimizin kızı böyle görmüş kumbarayı. O da demiş herhalde babasına, baba ben de kumbaramı götüreceğim, vereceğim. Benim de bir katkım olsun diye böyle. Celil diyor, hocam akşam vakti gittik şey yaptık diyor. Cami inşaatını gezdik. Ondan sonra da diyor kızım bu yardımı yapmak istedi diyor. Akşam getirdiler bana da.
Evet.
95 lira 12 kuruş.
Toplamda.
Vuslat evladımıza, evladımızın bize hediyesi. Allah razı olsun. Allah hayırlı, huzurlu, uzun ömür nasip eylesin Vuslat evladımıza da. Evet, burası da hocam, burayı da söylersek.
Orası.
Hı hı. Burada 3 tane kumbaramız vardı. Bu da Vahittin abinin hanımı.
He, Vahdettin abi. Vahdettin Özkan abimizin hanımı.
Nuray ablamız.
He, Nuray Özkan ablamız burada da 74 TL küsuratı.
85 kuruş.
He, 85 kuruş da buradan çıktı. Allah kabul eylesin. Tabii ki orada zannedersem yetimlere ayrılan para diye de o şekilde Vahdettin abimiz bunu da söylemişti. Allah kabul eylesin hepimizin yaptığı yardımları. Evet.
Evet. Hocam hemen
Şöyle.
makbuzlarını hemen keselim abi.
Şuradan. Hocam istersen bunu sen yaz şöyle. Ver, ben çekeyim. Bu Hatice Kekeç kardeşimizin şuradaki şu kısımdaki bulunan para 179 TL 20 kuruş. Ebu Zer abimizin kızı Şanlıurfa'da hemşire olarak görev yapıyor.
179 TL 20.
Evet, nokta 20 kuruş.
Şöyle 20 kuruş. 17 05 21. Evet, teşekkür ediyoruz Hatice kardeşimize. Şöyle de şey yapalım hocam. Kötü. Kuruş. 95 TL 12 kuruş.
Allah kabul eylesin.
Allah kabul eylesin. Vuslat evladımızın bağışında.
Bunları önemsiyoruz. Hani şu açıdan geçenlerde bir buradaki bir abimiz de şunu söylemişti. Hani yaptığı yardımları bir koleksiyon şeklinde evinde biriktirdiğini. Bunun tabi nedenini sorduğumuzda şöyle söyledi. Dedi ki, hocam dedi, yani ben bunları koleksiyon şeklinde biriktiriyorum. Yarın ben vefat ettiğim zaman çocuklarım bakarlar. Hani babam buralara buralara hayır yapıyormuş. Biz de aynı şekilde bu hayrı devam ettiririz diye onlara örnek olması açısından böyle bir şey yapıyorum dedi. Benim de çok hoşuma gitti. Aynı şekilde hani evlatlarımıza infak, sadaka mesela bu alışkanlığı yapmamız için örneğin böyle kumbaralarındaki paralardan feda ederek yani onları bu şekilde yönlendirebiliriz. Bizim için hakikaten güzel bir şey.
Şöyle şey yapalım.
Şöyle şu da üçüncü makbuzumuz Vahdettin Özkan abimizin eşi.
Toplamda hocam toplamda 350 TL Bugünkü yani bu kumbaramızdan çıkan şeyler oldu, paralar oldu.
Evet. Elhamdülillah.
Şu anda da demir ihtiyacımız olduğundan yaklaşık 45 kilo civarında demir yapıyor bu.
Evet.
Hemen demire çeviriyoruz. Demir pahalanmış.
Yani.
Hemen buna demir alsak şu anda 45 kilo demir yapıyor.
Hı hı.
Allah binlerce razı olsun. Allah birilerini bin etsin.
Amin.
Görünen görünmeyen kazalardan, belalardan, afetlerden Rabbim esirgesin, muhafaza eylesin.
Amin.
Tekrar eliyle, diliyle, gönlüyle yanımızda olan herkesten Rabbim razı olsun. Allah inşaatımızı kolaylıkla tez zamanda bitirmeyi bizlere nasip eylesin. Murat Hocama teşekkür
Amin.
Amin.
ediyorum. Salih Hocam teşekkür ediyorum sizlere.
Eyvallah. Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
Allah razı olsun. Dediğim gibi beklentilerimiz bu yönde. Yani sizlerin çocuklarında hani bu şekilde onları infaka alıştırma açısından böyle kumbaralarında biriktirip gönderirlerse hem onlar alışmış olur hem orada en azından bir küçük de olsa burada benim de payım var desinler yani.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet, teşekkür ederim.